Ekim 2025, şimdi anlatacaklarımı tüm burçlar dinleyebilir. İlk etkimiz 6 Ekim'de gelecek. Merkür Akrep Burcu'na geçecek ve hemen ertesi günü bir Koç dolunayı yaşayacağız 14 derecede. Şimdi diyor ki Ekim ayında hepimiz biraz böyle dedektif gibi olabiliriz. Her şeyi sorgulayacağız. Her şeyin arkasında ne dönüyor acaba? Benden ne saklanıyor acaba gibi bir eğilimle başlayabiliriz Ekim ayına. Bu ilişkilerimizde biraz kuşkuculuk, şüphecilik olarak yansıyabilir. Normalde mesela sormadığımız şeyleri benden ne saklıyor acaba, bir şey mi karıştırıyor diye sorgulama yönüne gidebiliriz. Sözcüklerimiz biraz sivri ve kırıcı olabilir. O yüzden iletişim süreçlerinde özellikle daha yapıcı olmaya, insanların özel alanlarına biraz saygılı olmaya veya hemen altında bir şey mi var, acaba bir şey mi karıştırıyor diye düşünmeyip biraz daha o iyi niyetimizi, hani diyeceksin ki Melis ama bazı şeyler de göz göre göre geliyor. Tabi göz göre göre gelen şeyler de olacak Ekim ayında ama yine de eğer emin değilseniz böyle çok kimsenin üstüne gitmemekte fayda var diyor gökyüzü. Bir diğer açıdan dolunayımız olacak dedik 14 derecede. Bu da hepimizi biraz daha aceleci yapacak. Sabrım doldu. Harekete geçmeliyim, bir şeyler yapmalıyım, artık bir şeyler olmalı, daha fazla sabredemiyorum hissiyatını bize verebilir. Ama dürtüsel kararlar da pişmanlık getirebilir arkadaşlar. İki kez düşünüp bir kez adım atmak faydalı olacaktır. Fakat başka bir açıdan diyorsanız ki ben spora başlamak istiyorum, fiziksel aktiviteye başlamak istiyorum, hani artık otur otur bir yere kadar yeni bir hobiye başlamak istiyorum. İşte tam zamanı ya da cesaret isteyen adımlar atmak istiyorsunuz hayatınızda. Belki yeni bir iş kurmak, işi bırakmak, ilişkiye başlamak, bitirmek gibi böyle ama mevcuttan da ayrılmaya pek cesaretiniz yok. İşte Ekim ayında o cesaret gelip sizi bulabilir. 17 Ekim'de Güneş Terazi burcunda olacak. Jüpiter Yengeç burcunda olacak ve bu transit Güneş bu esnada Türkiye'nin natal haritasındaki 4. evde Terazi burcundaki Satürn Merkür kavuşumu üzerinde olacak. Ah Melysid ne diyorsun dedi şimdi bazı arkadaşlar. Ama bu kısmını da söylemem gerekiyor. Yani neye göre neyi yorumluyorum bunu da az söylemem gerekiyor. Şimdi bu da diyor ki özellikle Ekim ayının ortalarından itibaren bir barınma konuları, hem halkın istekleri, yaşam alanları hem de göçmenlerle ilgili konular gündeme gelebilir. Yurt dışından ülkemize gelen, yaşamak için gelen bazı kişilerin yaşam alanları ile ilgili konular ve halkın barınma ihtiyaçları, halkın yaşam alanları ile ilgili konular konuşulmaya başlanabilir diyor.
Bu noktada ihtiyaçlar çok güçlü bir şekilde gündeme getirilebilir. Bazı konut projeleri, dönüşüm projeleri gibi planlar, paketler açıklanabilir. Jüpiter'in burada büyütücü bir etkisi var. O yüzden böyle bir şey hani söylenilip hemen arkası gelebilir. Evet o öyle ama bak bu da böyle, bu da şöyle falan gibi. Özellikle inşaat sektörüyle ilgili ya da yapılan bir takım konut projeleriyle ilgili gündemler duyabiliriz. Bir diğer açıdan Satürn balığa geri dönmüştü biliyorsunuz. Neptün de balık burcuna geri dönüyor. Bu da özellikle denizlerle ilgili bazı konuları gündeme getirebilir. Akdeniz ve Ege ile ilgili bazı gündemler oluşabilir. Ve baskı, sınır, denizlerdeki sınırlarımız veya buralarla ilgili çekişmeler, otorite boşlukları gibi konular gündeme gelebilir. Bir diğer açıdan 20 Ekim'de Mars'ın Merkür'le bir kavuşumu olacak 19 derece Akrep Burcu'nda. Dedim ya Ekim ayı biraz sert sözlerle geçecek. Burada tema diplomasi, ekonomi, borsa, spekülasyon gibi konular olabilir. Dış ilişkilerde restleşmeler, ani çıkışlar duyabiliriz. Finansal dalgalanmalara Ekim sonu itibariyle son 10 gününde özellikle dikkat etmemiz gerekir. Fakat spor alanında tribünlerdeki olaylar, spor kültür organizasyonları, buralardaki iptaller veya yeni düzenlemeler söz konusu olabilir. Hani bunu yapacaktık ama iptal edildi, onun yerine şöyle bir şey hani düzenlenecek gibi durumlar oluşabilir. Bazı sansürler söz konusu olabilir. 21 Ekim'de bir yeni ayımız var Terazi burcunda. Bu da yine 4. evimizdeki Satürn-Merkür kavuşumu üzerinde olacak. Ekim ayının ikinci yarısında özellikle mülkiyet hakları, konut, kira, kentsel dönüşüm, imar planları, yabancıların ülkemizdeki konumu, vatandaşlıkları gibi gündemler söz konusu olabilir. Ve insanlar biraz üzerinde fazla denetim varmış gibi bir duyguya kapılabilirler Ekim ayının sonlarında. Ve artık hani bütün bu denetimlerin sonunda yeni bir dönemin başladığı hissine de aynı zamanda ulaşabilirler. Hani bu kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, şimdi artık güzel değişimler başlıyor. Evet, belki sıkıştık, belki bir şeylerde zora girdi her şey ama zorlandık ama artık yeni bir dönem de başlıyor hissiyatı da oluşabilir ayın sonlarına doğru. Ve 22 Ekim'de retro Neptün'le retro Satürn'ümüz kavuşum yapacaklar görünüyor. Bu da bazı belirsiz kanunlar, kararlar, hani çıkacak mı çıkmayacak mı, uygulanacak mı uygulanmayacak mı gibi kanunla, hukukla ilgili konularda gündem yaratabilir, karmaşık süreçlere sebebiyet verebilir.
Bazı konularda akademisyenler, üniversiteler, müfredat, rektör atamaları, kampüslerdeki bir takım süreçlerle ilgili gündemler oluşabilir. Üniversitelerdeki bölümlerle ilgili gündemler, özellikle belki bazı bölümlerin azaltılıp işte yerine yeni bölümlerin açılması, daha ihtiyaca yönelik bölümlerin kurulması söz konusu olabilir. Türkiye'nin yine dışarıdaki imajı konusunda da bazı haberler söz konusu olabilir. Eylül ayında bundan bahsetmiştim. Haber olunacağında, yani haber olabilir Türkiye uluslararası basında diye. Ekim ayında da yine aynı şekilde. Ama diyeceksiniz ki Melysid ne zaman haber <laughs> olmuyoruz ki? Yani ülke gündemi hep böyle bir değişik bizim ülke gündemimiz. Hep haberiz zaten. Hep olayız zaten. Güzel şeylerle haber olalım arkadaşlar. Bak akrep vurgusu var. Bu şu anlama da geliyor. Spordaki başarılarımız, sanattaki başarılarımızla da olay olabiliriz dünya gündeminde, değil mi? Böyle bakalım olaya, böyle olsun. Bir diğer açıdan bu Satürn ve Neptün'e geri dönüşü denizlerdeki sınırlar, ülkemizin denizlerdeki sınırları, belki bir takım sınır ihlalleri hani gündem olabilir. Ya da su sıkıntısı. Belki bugün olmayan ama gelecekte olabilecek olan böyle bir ihtimale karşılık alınabilecek tedbirler, hani susuz kalmayalım, su sıkıntımız olmasın veya böyle bir ihtimal doğuruyor, bak burada bunu yaparsak işte şöyle bir şey olabilir, gündemler oluşabilir. Bu konuda önlemler, adımlar atılabilir. Çünkü Satürn kısıtlamak demek, Neptün denizleri ve suyu anlatıyor. Ve son derecelerde olduğunda da bu bir su krizine işaret ediyor. Belki deniz sınırlarımız, belki o musluğu açtığında suyun gelmesi ne kadar büyük bir nimet değil mi arkadaşlar? Şöyle bir düşününce hani suya sahip olabilmek, işte bununla ilgili bir gündem oluşabilir Ekim ayı içerisinde. Borsaya çok dikkat, özellikle ikinci yarıdan sonra ekonomi, borsa sert iniş çıkışlar ve dalgalanmalar olabilir. Gözümüz kulağımızda yine burada olsun, yatırım yapan arkadaşlarım var ise. Şimdi genel hatlarıyla böyle burç burç da anlatacağım. Bir de Ekim ayına ilişkin çok güzel bir size takvim hazırlıyorum ama daha hazırlamadım. Hazırlayınca söyleyeceğim. <laughs> Bir de Ekim ayında sizi neler bekliyor? Yani sizin doğum haritanızda nasıl bir etki olacak? Burçlardan önce bunları bilmek isterseniz detaylı bireysel doğum haritanızla ilgili. Onun için de YouTube mağazamıza ekledik sizin raporlarınızı. Bireysel rapor çıkarttırmak istiyorsanız aşağıda hemen YouTube mağazamızda Ekim ayı beni neler bekliyor, Ekim ayı ürünümüzü görüyor olacaksınız. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.